Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte One Man Squad Rank serisi e, şey yapacağız. Bu bir seri haline gelecek. Bölüm falan şeyler olacak. Erangel'ımız direkt seçili arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, like atıp abone olmayı unutmayın. E, millete bakıyoruz. E, bir, bir, bir yüz bin abone falan var. Bizde e, bir otuz abone, bir otuz kırk abone olsak iyi olur. P M G C'de S iki G bayağı düşmüş ya. Neyse o zaman rank maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Siz yokken ben bayağı elim ısınsın diye rank maçları attım. Ee, o yüzden tüm gücümle oynamaya çalışıyorum. Elime biraz ısındırdım. Tam ısınık değil ama şu an iyi bir durumda. Yani bakalım yani. Aha, uçak sahibi benim. Lider panter. E, bakayım. Aa, canlanma uzak. Niye öyle oldu? Bakayım. O canlanma uzak. E, o zaman canlanma uzak olduğuna göre Yasyana'ya gidelim. O zaman Yasyana'daki tramvayla oraya doğru bir ilerleriz. Şu tam tramvayın olduğu yere atlayayım da. Oradan direkt buz kalesine doğru ilerlemeye başlarız falan. İşte. Arkadaşlar bu videoya özel e, bir yirmi, yirmi like, on like falan e, atarsanız iyi olur. E, şu an atlamalık bir durumdayız. Atlayalım hemen. Atladık bakalım. Yasnaya Polyana'daki tramvaya doğru ilerleyelim. Şu an tramvay burası. Ben buradayım. Tramvay şimdi tramvaya gidebiliriz. Gidelim hemen tramvaya. Yasyana'ya vardık. Arkadaşlar tek isteğim otuz abone olmak ya. Bir saniyelik bir şey, tak tak iki tuşa basıyorsun, yapıyorsun. İki saniyelik, e, bir saniyelik bir şey yani. Arkadaşlar bu kadar zor mu yani? Sanki arkadaşlar sizden para istiyoruz ya. Paralı değil hem de.
İstatistiğe bakıyorum. Videoyu izleyenlerin yüzde seksen dokuzu abone olmuyor. Abone ol, ne olacak? Tak tak. Aha işte. Neyse arkadaşlar, çok like abone işi uzattık. Biraz da maçımıza odaklanalım. İlla arkadaşlar like atıp abone olmayanların da canı sağ olsun. Aa, o da gidiyor, adam mı var sandım. Korktum yani. Adam varsa ölürüz çünkü sadece hançerimiz falan var. Bu hançerle de bir şey yapılmaz. Hadi hızlı hızlı geldik. Hmm. Şimdi arkadaşlar amacım canlanmayı alalım. Bir evlere falan gidelim. Silah kuşanalım. Silah kuşandıktan sonra da adam ne nerede adam varsa onlara bir rush patlatırız. Arkadaşlar bu arada e, eğer size bir ve dört atma atma mı eğit, atmayı mı eğitmemi istiyorsanız da e, like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi on like gelirse ben şey e, bir ve dörtte neler yapacağınızın videosunu atarım. Tabii ki atacağım. Atmayacağım bunu. Ayıp oluyor. Bak şu üstte direkt bombalanalım. Aha. Arkadaşlar ya oldu. Ne zaman şu Barış G gibi Sasuke gibi oynamaya oynama dönemine geçeceğiz bilmiyorum. Şu dönemi bir türlü iyi oynayamadık ya. Vallahi. Ne zaman şu Sasuke gibi oynamaya başlayacağız? Değil mi arkadaşlar? Bu oyunu benim gibi kötü oynayanlar e, abi kötü oynuyorum yazsın, sayımızı bilelim. Ben kötü oynayan bir de sizi mi eğiteceğim valla. Asıl siz beni eğitirsiniz. Zaten benim gibi iyi oynamadıktan sonra daha neler yapacaksınız? Bu P U B G'nin tek önemi iyi, iyi oynamak ve eğlencesine bakmak ama olmuyor işte, iyi oynayamıyoruz.
Şu Doğukan Bani gibi oynamak istiyorum ama olmuyor işte, sağlık olsun. Yakında biz de onların onlar gibi oynarız. Lan nereye düşüyorum? Boşluğa düştüm sana. Bak yine vektör bak. Canlanmada da vektör çıktı. Burada da vektör çıkıyor. Bu ne? Benim bu vektörden ben kurtulamayacak mıyım? A sekiz x. Tamam güzel, belki şu buzda e, M yirmi dört falan çıkar. Çıkarsa sevinirim. Kesin çıktı var ya. Bak dedim. Yani dedim dedim. Dedim. sekiz x işe yaramazsa altı x ile bakarız. Şu anlık da sekiz x seçili olsun. Dedim mi? Bak. Şimdi kar doksan sekiz gördünüz mü abinizin şansını? Valla. Beni ne zaman şu kar doksan sekiz bırakacak? Bir, bir de vektör. Her maça girdiğimde bak bak bak. Bak vektör bak bak. Bak. Ya bir kez verme artık vektörü ya. Bak yine göreceğiz kesin. Bakalım. Bak. Ya benim bu vektörden seç çektiğim ne ya? Bak yine gözükecek şimdi. Gözükecek vallahi. S on iki K. Oh be, sonunda çıkmadı ya. Rahatladım. Şu geyiği sonra alırız. Bak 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 bak. Bak bak vektör bak bak. Yap. Şu geyiği alalım bir gidelim yani. Tüyelim burada. Vallahi tüyelim lan. Baga gördünüz mü? Yine orijinal geyik desenimiz. Şimdi nereye gidelim? Şimdi Toki doğru yola çıkalım. İnşallah tabii ki zor, yolda zorlamazsak. Arkadaşlar bu arada benim cihazım gördüğünüz gibi on beş F P S. Yani o yüzden düzgün falan oynayamıyorum. Gördüğünüz gibi hatta yine göstereyim. Ortada. Gördünüz mü on beş F P S. Yani cihazım kötü. on beş F P S'te bu kadar iyi oynayacağımı sanmıyorum. doksan F P S'te belki iyi oynarım ama on beş F P S'te ben bir hiç Neyse bu kadar konuşmayak şimdi. Bizim bizim gideceğimiz istikamet school. Kardeşim ne yapayım yani bak. Hemen bölgeyi terk et diyorsun. E ben o bölgede değilim ki. Vallahi. Bak o bölgede değilim ben. Vallahi. Bir de terk et diyor ya. Sanki buraya düş. Çok garip. Aha, okulumuza vardık. Şimdi meşhur pusumuzu herkesin karşısında ve sizin karşınızda yapacağım. Bak bu pusu, bak bu pusum için like'ları, aboneleri coş, cüm, işte atın işte. Çok iyi pusu yapacağım. İşte at yani. İşte bak çok iyi pusu yapıyoruz burada. Victor oluyoruz, Victor. Victor derken aklıma yine e, vektör geldi ya. Silah var yani. Evet. Oh. What? Çok iyi. Şuraya koyalım da adamlar beni şurada sansın. Böyle manzaranın karşısında oturmuşuz geyik. Şimdi gözetleyeceğiz bu etrafı. Yalnız pusu, yani pustum yer bayağı iyi. Adam sesi geldi mi direkt tak tak. Araba gördüğümüz, gördüğümüz gibi tak tak gireceğiz. Oğlum gözükmeyen bir yere mi koysaydık şu geyiği? Bak şuraya koysak iyi. Buraya koysak iyi aslında. Bak şuraya da yatalım. Yalnız geyik gözüküyor, oradan adamlar fark edebilir. Ama biraz küçük bir ihtimalle. Oğlum ya bu de bu buzul rengi deseni olduğunda arkadaşlar adamlar sizin nerede olduğunu bu bu desenle görebiliyor. Normal rengi yapsaydık e, biraz e, kamuflaj olurduk. Hiçbir kimse bilmemişti. Buzul rengi kardeşim. Arkadaşlar bu arada e, ben diğer Royal Pass'i de alacağım. Onun videosu tabii ki çekeceğim. E, hı. O snowboardla bir tur atalım. Gel bir ilk turumuz böyle atalım bir tur. Şimdi dönün dön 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 hızlı dön. Tur atıyoruz burada. İstanbul turu. Sıçra bak. İşte İstanbul turumuz bitti.
Drop mu lan? Drop yakınıma gelirse direkt giderim yalnız. Şüpheniz olmaz. Bas drop'a. The bas drop'a. Ben drop manyağım arkadaşlar. Drop için ee, drop için ee, tör bile o kadar da değil arkadaşlar tabii ki. Oo, drop da yakınımızda Rozhok tarafına falan düşüyor. İnşallah bak adamlar gelmemiştir. Herhalde bu otomatik drop. Oyunun attığı drop. Normal adamın attığı drop değil. Oyunda otomatik drop atıyor arkadaşlar. O droplardan herhalde. Yakınımızda hem de drop ya. Normalde benim yakınıma drop geçme ihtimali bayağı az. yüzde beş iki falan. Videoda on üç dakika olmuş. Herhalde uzun bir video olacak bu. Arkadaşlar YouTube dünya rekorunu kırmamı istiyorsanız, e, YouTube'un en uzun videomu atmak istiyorsanız da like'ları atın arkadaşlar. Bir like bile benim için yeter arkadaşlar. Bak bir like atsanız bile yeter ya. O kadar yani. Videolarımı hep ben kendim beğeniyorum ya. Biraz da siz be. Senin vereceğin silah ya. Lan. Lan oğlum ya sıkma diyor. Of. doksan Royal Pass e, şeyini vermeyi düşünmüşsün. Aferin sana. En azından onu bir vermeyi düşünmüşsün kardeşim. Hmm. Ya of, moralim bozuldu. Hmm. Evet kardeş.
What the fuck? Ya. Arkadaşlar gördüğünüz doksan seksen falan Royal Pass şeyi verdi. Benim de o zaman otuz otuz falan şeyim vardı. Ya. Vallahi söylenecek bir şey yok. Vallahi. Ya gerçekten bir şey söyleyemiyorum. Bak bir de diyor ki arenada tek bir başta on dört üzeri öldürme al. Oğlum ben ben on dört leş on leş falan zor yapıyorum. Nasıl on dört on beş leş yapayım vallahi. Akıl var yani. Moralim çok bozuk ya. M G C Mini T D M mi? Vallahi. Vallahi benden neyse arkadaşlar. Bir dört ve birde ne yapacaklarınızı söyleyeyim. Sonra videoyu bitirelim. Moralim çok bozuk.
Evet arkadaşlar, şimdi moralim bozuktu, biraz şey yaptım geldim. Arkadaşlar şimdi bir ve dört atacaksanız hasar yememeye çalışın. bir ve dörtte önemli, önemli şey hasar yememek. Arkadaşlar bak. Mesela sizin siz adam sıkıyor, tamam mı? Adam sıkıyor, böyle koşuyorsunuz. Adam adamı eve doğru gelmesini çek. Sonra böyle vur kaç. Vur kaç. Vur kaç. Vur kaç yapın. Vur kaç yapın. Zaten e, bir, birkaç kişi ölecek. Orada üç kişi mi ne kaldığında şöyle vurun. Şöyle vurun öldü. Şöyle vurun. Şöyle vurun öldü. Şöyle vurun. Şöyle vurun öldü. Ve güzelce bir ve dört altmış olacaksınız zaten. Arkadaşlar şimdi bir ve dört bir ve dört atacaksanız mesela örneğin bu ya bekle arkadaşlar, bomba al, alıp geliyorum. Bomba alayım ben. Evet, şimdi arabayla hemen bomba alalım. Oh. Evet, bomba bomba. Birkaç tane, bize yedi tane bomba gerek. yedi taneden de fazla olabilir işte. Şuradan bir seviye üç çanta alayım. Ee, hemen alabildiğimiz kadar bomba alalım. Seviye üç çantamızı şuradan alalım. Şimdi gidelim kanka hemen. Evet. Tavayı falan. Her şey mi gitsin. Ve bomba. Al bombaları al. İki bomba. Arkadaşlar bu aradaki bu arada E-Spor Fantasy'deki A K M deseninin bombasını aldım. He. Bir tekle at, aldım, açtım, çıktı direkt zaten.
Evet, son bombamızı da alalım. Şimdi run yapacağız şuraya kadar. Arkadaşlar bak. Bak. Şöyle. Arkadaşlar mesela bomba, siz bomba adama bomba fake'i vereceksiniz, tamam mı? Böyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Ama öyle yaptığınızda yürümeyin arkadaşlar. Bak yürü, yürüdüğünüzde adam sizin bomba çektiğinizi anlar. Eğer böyle bomba çekip durduğunuzda adam sizin bomba atacağınızı anlar. Eğer bomba atacaklar şöyle yürüsün zaten bak. Ses kasayım, bekleyin. Siz de bir duyun. Ses full. Bak. Bak. Yürüme sesini bekle, tekrar yapayım. Bak. Yürüme sesini gördünüz mü? Böyle deneyin. Gördünüz mü arkadaşlar? E, bir de durarak deneyin. Gördünüz mü? Ben attım. Merhaba. Bug yapacağım herhalde. Evet arkadaşlar öyle. Arkadaşlar şimdi Molot, bomba sizin en yakın arkadaşınızdır. Nasıl söyleyeyim mi bak. Mesela canım çok az. Ben şuraya cam basıyorum. Takım arkadaşın merdiveni merdiveni falan korumak için e, merdiveni bir de kapıyı korumak için öyle duruyor. Ben de cam basıyorum. Arkadaşlar eğer arkadaşınız yoksa da bomba en yakın arkadaşınızdır. Nasıl söyleyeyim? Bak şuraya bomba atarsın adam gelmemek için. Şuraya bomba atarsın ve canını güzelce basarsın şöyle. Bir şekilde. Arkadaşlar öyle öyle canınızı kolayca basabilirsiniz. Bir de bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Adam sizi vuruyor. Canı az, tamam mı? Sargı bezi basıyorsunuz. Sargı bezinin sesinden adam size e, adam sizin e, e, bayağı sağlık eşyanızın olmadığını ve şu an kötü durumda olduğunuzu düşünüyor ve üstünüze oynuyor. Siz de direkt böyle pik atarak falan adamı alırsınız arkadaşlar. bir ve dördün en önemli şeyi arkadaşlar. Arkadaşlar eğer tekseniz en yakın arkadaşınız bomba, molotof falandır. Bunu unutmayın. Çok bombası ve molotof olan çok kazanır. Neyse arkadaşlar. E, ben çok uzatmayayım. Hepinize görüşürüz. Bye bye.